Şu anda GITEX'teyiz. Türkiye Pavilyonu'nun önündeyiz. Turnatek'in CEO'su Ömer Bey yanımda. Ömer Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasıl geçiyor fuar öncelikle?
Oldukça iyi. Çok ciddi bir ilgi var.
Evet, görüyoruz zaten standınız da hemen arkamızda. Bayağı yoğun, gelen giden eksik olmuyor. Sizi zor aldım oradan.
Evet. İlk başlangıç rica ederim.
Kahve için de teşekkürler. Böyle kahve ikramınız için de.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Şimdi Turnatek, özellikle Medar ne yapar? Öncelikle kısaca bunu anlatır mısınız rica etsem?
Medar bir dijital varlık yönetim yazılımı. Kurumsal organizasyonların fotoğraf, video, ses gibi işte bunlarla alakalı diğer dosyalar, kaynak dosyaları ya da mesela bir proje dosyası, bir bitmiş bir derginin PDF'i ya da önemli bir dosyanın Word'ü vesaire. Aslında bunlar kurumlar için, kurumsal organizasyonlar için bunlar birer dijital varlık. Bunlar için para harcanıyor, emek harcanıyor, zaman harcanıyor ve bunlar oluşturuluyor. Ama bunların herkesin erişebildiği, birilerinin silebildiği bir ortamda olması aslında kurumlar için ya da şirketler için aslında bir hem kaynak israfı hem bir yeri geldiğinde güvenlik ya da gizlilik açığı olabiliyor. Medar bir dijital varlık yönetim yazılımı. Medar'ı kullanan organizasyonlar, kurumsal organizasyonlar dijital varlıklarını layık olduğu gibi yönetiyorlar. Gerçekten yönetebiliyorlar, lazım olduğunda erişebiliyorlar. Böyle bir yapı kullanılmadığı zaman işte hard disklerde, bilgisayarlarda ya da mesela network ağ klasörlerinde, network folderlarda, NAS cihazlarında depoladıklarını düşünüyorlar ama aslında bir hani böyle bir samanlığa bir kova iğne atmak gibi.
Evet.
Nasıl olsa bulurum diye düşünüyor ama onları bulmak gerçekten lazım olduğunda imkansıza dönüşüyor. Medar yüz tanıma ve nesne tanımayla bir kısım etiketi kendisi otomatik olarak atıyor.
Oluşturuyor.
Onun dışında da olay gibi, yer gibi vesaire etiketleri de müşteriden ya da operatörden alıyor ve istiyor. Ve bir takım EXIF data diyoruz biz bunlara. Bu işte geolokasyon gibi, işte fotoğrafın çekildiği an gibi vesaire verileri de mümkün olduğunca şeyden alıyoruz.
Saklıyor.
Fotoğrafın içerisinden kendimiz alıyoruz, ekstrakte ediyoruz. Dolayısıyla mümkün olduğunca bütün verilerle birlikte medya verilerini, işte dijital verileri Medar'da saklamalarını öneriyoruz müşterilerimize. Dediğim gibi böyle yapılmadığı zaman lazım olduğunda bunları bulmak aslında imkansız. Yani 1 milyon tane fotoğrafı çok büyük bir NAS cihaza depoladınız.
Evet.
Hadi bir de klasörlerin isimlerine olayları yazdınız. Ama gerçekten bunları böyle yapmak demek aslında bu verileri Lazım olduğunda bulabileceğiniz anlamına gelmiyor.
Hı hı.
Medar kullandığınız zamansa ya da bir dijital varlık yönetim yazılımı kullandığınız zaman Medar'da bu açıdan şu anda biz Türkiye'nin dijital varlık yönetim yazılımı olma hedefi koyuyoruz kendimize. Öyle bir şeyimiz var, öyle bir iddiamız var. Biz Türkiye'nin dijital varlık yönetim yazılımı olacağız diyoruz.
Hı hı.
Şu anda Türkiye'de birçok kurumlarla, şirketlerle çalışıyoruz. Yolumuz açık görüyoruz.
Çok güzel. Çok güzel.
İnşallah buralardan da dünyaya doğru açılacağız.
Evet. Şimdi bunu soracaktım. GITEX 2023 nasıl geçiyor şu ana kadar? Daha henüz ilk gündeyiz ama.
Çok güzel. Yani daha birkaç saat oldu açılalı ama birçok sunumlar yaptık. İnsanlara anlatıyoruz ve herkesin problemi bu. Yani az önce Fas'tan bir Fas'ın hazine, bizim hazine müsteşarlığı gibi, hazine birimi gibi Ticaret Bakanlığı'ndaki, Ekonomi Bakanlığı'ndaki özür dilerim.
Hı hı. Evet.
Mesela onlar geldiler. Onlara anlattık.
İlgilendiler.
Dediler ki evet bu bizim için de bir canlı bir problem. Yani bizim bir de şöyle bir iddiamız var. Bu medya varlıklarını ya da dijital varlıklarını yönetmek sadece medya kuruluşlarının işi değil. Artık 2023'te neredeyse bütün medya dışı kurum kuruluşlarda da şirketlerde de medya birimleri var, kurumsal iletişim birimleri var. Ve biz şunu iddia ediyoruz. Diyoruz ki işiniz medya olmasa dahi, işiniz basın, kurumsal iletişim odaklı bir iş olmasa dahi siz kurumsal iletişim birimleri barındırıyorsunuz ve medya varlıklarınızı, fotoğraflarınızı, videolarınızı eğer Medar gibi bir yapıda saklamıyorsanız çok ciddi bir patinaj içerisindesiniz.
Evet.
Lazım olduğunda erişemiyorsunuz. Çok ciddi kaynaklarınızı israf ediyorsunuz diyoruz.
Süper. Bu arada yazılım İngilizce olarak da destek veriyor herhalde.
Tabii İngilizce ve Arapçamız var.
Hem Türkçe. Hı hı.
Önümüzdeki günlerde bu bölgede olmak istiyoruz. Azerbaycan'da görüşüyoruz. Almanya'da, İngiltere'de müşterilerle görüşüyoruz. İnşallah önümüzdeki günlerde biz de ihracat yapan firmalar arasına katılmış olacağız. Aslında odağımızı aslında biraz yurt dışına doğru çevirdik. Özellikle bu Arap coğrafyası, bizim yine Azerbaycan, işte o Türk coğrafyası, belki Türkiye'ye müzahir dediğimiz ülkeler, işte az önce mesela işte Fas'taki bir kamu kurumuyla görüştük.
Evet.
Biz kamuya da özele de verebiliyoruz. Kamuya on-premise, onların sunucularında, özele ister on-premise ister on-cloud verebiliyoruz. Dolayısıyla güzel bir alanda güzel bir ürünümüz var. İnşallah buradan da güzel sözleşmelerle, güzel işbirlikleriyle gideriz diye düşünüyoruz.
İnşallah. İnşallah, inşallah. Biz Türkiye'deki şirketlerin, özellikle Türk pavilyonundaki şirketlerin bol bol satış yapmasını temenni ediyoruz öncelikle.
Çok teşekkür ediyorum.
Size de çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Ağzına sağlık. Medar'ın yolu açık olsun. Hem dediğiniz gibi işte Kafkas bölgesinde, hem işte Körfez bölgesi, hem Afrika'da bol bol müşterisi olur.
Çok teşekkür ederim.
Hatta tüm dünyada olur inşallah.
İnşallah. İnşallah, inşallah.
Teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
İnşallah.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
GITEX'teki röportajlarımız devam edecek.